Arı Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim etli kuru fasulye tarifi. Kuru fasulyeyi sevmeyenimiz yoktur herhalde. Bugün akşamdan ıslatmadan pratik bir şekilde kuru fasulyeyi nasıl pişiririz, bütün püf noktalarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Buyurun tarifimize geçelim. iki yüz milimlik bardak ile iki su bardağı fasulyemizi yıkadım ve tencereme aldım. Üzerine bayağı bir geçecek kadar suyumuzu ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Kaynayan fasulyelerimize beş dakika kadar kaynattım. Bir su bardağı soğuk su ilave edip kapağını kapatıyorum ve bir saat kadar dinlenmeye alıyorum. Bir saat sonra fasulyemizi süzüyorum. Ben bu suyunu kullanmıyorum, gazlı suyunu. Tekrar tenceremize alıyorum. Bir saat kadar dinlendirdim ve süzdüm. Tenceremize alıyoruz ve tekrar üzerine su ilave edip pişmeye bırakacağız. Şimdi bu aşamada çok su ilave etmeyelim. Fasulyemiz yarım saat içinde cinsine göre pişecektir. Önceden börttürdüğümüz için biz daha önce kaynatma işlemine börtme işlemi diyoruz. Şimdi fasulyemiz yarım saat sonra ben kontrol ediyorum. Benim fasulyem yarım saat sonra pişmişti. Sizin fasulyenin cinsine göre değişiklik gösterebilir. Kaynadıktan sonra yarım saat içinde benim fasulyem pişti. Bu aşamada çok su ilave ederseniz fasulyenize, fasulyeniz çok sulu olur. Çok az su ilave edin. Üzerine çıkınca bırakın. Tekrar gerekirse birazcık daha sonradan ilave edebilirsiniz. Ben fasulyelerimi kontrol ediyorum ve benim fasulyelerim pişmişti. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıyorum ve fasulyelerimi dinlenmeye alıyorum. Etini kavurmaya başlayabiliriz. bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağı ilave ettim tavamıza. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ben kuru fasulyemi biraz bol tereyağlı yapmayı tercih ettim. Şimdi yarım kilo küçük küçük doğradığım dana etim var. Etleri küçük küçük doğrarsanız fasulyeniz daha böyle bol etli, daha güzel oluyor. Tabii takdir keyif size kalmış. Büyük parçalarda kullanabilirsiniz. Küçük küçük olduğu zaman yemek görsel olarak da çok daha güzel oluyor. Daha bol etli gözüküyor. Ben beş yüz gram dana eti kullandım. Siz dilerseniz üç yüz gram dana etiyle de yapabilirsiniz.
Şimdi etlerimizi yüksek ateşte kavuralım. Ara ara karıştırarak etlerimizi kavuruyoruz. Bakın etlerimiz mühürlendi, içi sulu sulu çok güzel bir şekilde kavrulmaya devam ediyor. Bu şekilde ara ara karıştırarak etlerimizi kavuralım. Şimdi etlerimiz kavruldu. iki yemek kaşığı tereyağını etimize ilave ediyorum. Siz tereyağını azaltıp onun yerine zeytinyağı veya sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Ama fasulye bol tereyağlı çok daha lezzetli oluyor. Şimdi tereyağımızı da eriyene kadar kavuralım. Ben bir adet büyük boy soğanımı yemeklik doğradım. Tereyağımız eridikten sonra soğanlarımızı da ilave ediyoruz. Şimdi soğanlarımızı da doğradım. Soğanlarımı da ilave ediyorum. Soğanlarımızın da rengi dönene kadar, pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Bir beş altı dakikada soğanlarımızın kavrulması yeterli olur. Ara ara karıştırarak pembeleşinceye kadar kavuruyoruz soğanlarımızı. Şimdi soğanlarımız da kavruldu. Bu aşamada ben bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası kullandım. Bir tatlı kaşığı biber salçamızı ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı da domates salçamızı ilave ediyoruz. Ara ara karıştırarak salçamızın da kokusu çıkana kadar kavuralım. Salçamızı güzelce kavuralım ki yemeğimiz çok daha lezzetli olsun. Kavrulan salçalarımıza baharatlarını ilave edebiliriz. Baharat olarak ben tuz, karabiber ve pul biber kullandım. Siz kimyon seviyorsanız kimyon da koyabilirsiniz.
Salçamızın da kokusu çıktı. Şimdi etimize bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da acı pul biber kullandım. Tekrar baharatlarla etimizi karıştırıp üzerine su ilave edeceğiz. Etlerimizin pişmesi için. Standart su bardağı ile iki su bardağı da soğuk su ilave ettim. Salçalı yemeklerinize soğuk su koyarsanız salçanızın rengi çok daha güzel olur. Şimdi karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp etimizin de pişmeye bırakıyoruz. Etin cinsine göre pişme süresi değişiklik gösterebilir. Benim yirmi dakikada etlerim pişmişti. Kuru fasulyenize kemikli et de kullanabilirsiniz. O zaman pişme süresi biraz daha uzayabilir. Şimdi kapağını kapatıyoruz ve benim etim dediğim gibi yirmi dakika sonra pişmişti. Şimdi etimi kontrol ediyorum ve daha sonra fasulyemizin üzerine ilave edeceğim. Bakın sosu da çok güzel oldu. Şimdi karıştırıyoruz. Benim fasulyelerim biraz ılımıştı. Tekrar kaynattım. Fasulyelerimin üzerine ilave ediyorum etimi. Kaynayan fasulyelerimize etimizi de ilave ediyoruz. Kuru fasulyemizin yanına da pirinç pilavı pişirdim. Kuru fasulyenin olmazsa olmazı. Ben pirinç pilavını daha çok seviyorum. Bulgur pilavı sevenler bulgur pilavını da tercih edebilir. Şimdi fasulyemizi sosuyla buluştu. Karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Bu aşamadan sonra kuru fasulyemizi on on beş dakika pişiriyoruz. Zaten etimiz de pişti, fasulyemiz de pişti. Sadece özleşmesi için on on beş dakika kaynatalım.
Fasulyemiz kaynıyor. on on beş dakika kaynatıyoruz. Karıştırıyoruz. Bakın fasulyemiz çok güzel oldu. Etleri de küçük küçük doğradığımız için bol etli çok güzel bir fasulye oldu. Siz de akşamdan ıslamadan bu şekilde çok lezzetli kuru fasulyeler yapabilirsiniz. Fasulyemiz bakın bu şekilde on beş dakika sonra pişmişti ve sosuyla özleşmişti. Şimdi karıştırıyorum. Bakın çok güzel bir şekilde suyu da gayet ideal. Suyu oranını siz zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ama ben çok sulu yapmıyorum. Şimdi altını kapatıyorum ve birazcık fasulyelerimi dinlendiriyorum. Pilavımız da pişti. Onu da dinlenmeye alıyorum. Kapağını kapatıyorum ve on on beş dakikada fasulyelerimizi altı kapalı bir şekilde dinlendiriyorum. Fasulyelerimizin etini küçük küçük yaptığımız için de fasulyemiz çok daha bol etli gözüküyor. Salçalı yemeklerde ilk başta suyunu soğuk su koyarsanız salçalı yemeklerinizin rengi çok daha güzel olacaktır. Fasulyemizin yanında da ikram etmek için pirinç pilavı pişirdim ve turşu çıkardım. Sizler nasıl seviyorsanız turşu veya salatayla servis yapabilirsiniz. Akşamdan ıslamadan sizler de bu şekilde çok lezzetli kuru fasulye yapabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.